1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhaba arkadaşlar, FGames kanalına hoş geldiniz. Ben Eftel.
Ben Muhammed.
Arkadaşlar bir önceki videoda 33 onla çevirmeli telefonu parçalamıştık. Bu 33 onun bataryasını sökmüştük. Bunu patlatacağız demiştik. Şuradan geleyim.
Nereye alıyor?
Arkadaşlar bataryaya torpili sardık. İki tane yeteceğini umuyoruz. Yeter. Zaten batarya biraz şişikti. Yani azıcık şişikti bu. Şişmişti. İşte bunu şimdi burada patlatacağız. Şuraya koyup masaya. Bakalım ne olacak? Batarya ne hale gelecek? Çok merak ediyorum. Pillerin içine işte pillerin içinden parçalayınca şey siyah kömür gibi bir şey çıkıyor. Bundan öyle bir şey çıkacak mı? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Şimdi bunu
Şey yap kanka ikisini.
şuraya mı koyayım? Bence biz buraya bir tane taş koyalım abi.
Dursun öyle.
Zarar vermeyelim bunu. Şunu koyalım bak şimdilik. Değiştiririz. Gözüküyor mu kamerada?
Aynen kanka onu değiştirelim. Çok da güzel oldu.
Aa, yakalım bunları. Sen mi yakıyorsun ben mi? İkisini de yak.
İstemiyorum. O değil.
Oh, batarya nerede?
Aha.
Aney.
Hiçbir şey olmamış lan bataryaya.
Nasıl bir şey olmuş oğlum? Kendisi nerede?
Oha ikiye bölünmüş.
Bunun içi nerede lan? Aa. Orada.
Aha. Bunlar ne?
Oğlum sıcak mı lan? Değil.
Değil değil. Sıcak olsa ben nasıl dokunacağım?
Burası çok kötü kokuyor. Arkadaşlar bataryanın içi bu. Ey, ne biçim koktu lan bura?
Biz burada çekim yapacaktık daha.
Kapağı çıktı. Ne kadar net bilmiyorum, kapağı bu. Çıktı. Patladı buraları böyle.
Bunlar sıcak değil ki.
Yarıldı, bunu yakınlaştırmışız galiba.
Aynen öyle.
Şöyle. İçinden böyle bir demir galiba. Bunun içini görürse.
Çok da bir şey olmadı.
Bunun içini görebilseydik çok güzel olurdu. Ama içi çıkmadı arkadaşlar. Bunu tekrar parçalamayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.